Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 104 ve 105. sayfaları işleyeceğiz. Dosya Paylaşımı adlı bir yazımız var. Kişisel bilgisayarın ilk zamanlarında dosya paylaşımı çıkarılabilir ortamlar yoluyla yapılırdı. Bilgisayarınıza sonradan takılıp çıkarılabilen ve birden fazla bilgisayarda kullanılabilen medyalara çıkarılabilir ortam denir. Örneğin USB flash bellekler veya DVD'ler çıkarılabilir ortamdır. Bilgisayarlar internet gibi ortak bir ağa bağlı olmadığından oyunları diskette satın almanız veya dinlemek istediğiniz müziklerin kasetini, CD'sini satın almanız şarttı. Program CD'lerini, film DVD'lerini bir mağazadan satın almak mümkün. Ancak içeriği fiziksel ortamda satın almak için mağazaya gitmek üzere vakit ve yol parası harcamanız, fiziksel bir ürün satın aldığınız için üretim maliyetlerini karşılamanız, daha yüksek bir bedel ödemeniz ve fiziksel ürünleri saklamak için odanızda yer açmanız gerekiyor. Eğer aynı içeriğin internetten indirilen bir sürümü varsa dosya boyutuna göre dakikalar içinde indirip kullanıma hazır hale getirilebiliyor, fiziksel bir maliyeti olmadığı için daha düşük bir ücret ödüyorsunuz. İçeriğin lisansına göre hiçbir ücret ödemeniz gerekmeyebilir de. Ayrıca bazı ürünleri fiziksel olarak da bulabilmeniz mümkün değil. Müzikleri sadece internetten dağıtan sanatçıları veya Türkiye'ye yayımlanmayan TV dizi örneklerini de gösterebiliriz. Bu durumlarda yapılacak şey belli: indirmek. Okuduğunuz metinde çıkarılabilir ortam olarak tanımlanan araçların ortak özelliği nedir? Okuduğumuz metinde çıkarılabilir ortam olarak tanımlanan araçların ortak özelliği, bilgisayara sonradan takılıp çıkarılabilir ve birden fazla teknolojik alette kullanılabilir olmasıdır. Çıkarılabilir ortamlar bilgisayarlarda hangi nedenle ve amaçla kullanılmaktadır? Çıkarılabilir ortamlar bilgisayarda genel olarak taşınması gereken, bilgileri saklanması gereken oyunları, müzikleri ve buna benzer birçok şeyin saklanması için bir araç olarak kullanılır. Kısacası çıkarılabilir ortamlardaki bilgisayarlarda dosyaları paylaşım amaçlı kullanıldığını ifade etmemiz doğru olur. Müzik dinlemek, oyun oynamak, veri aktarımı ve bilgi saklamak gibi. Çıkarılabilir ortamlarda satın alınan ürünlerin dezavantajları nelerdir? Maddeler halinde çıkarılabilir ortamlarda satın alınan ürünlerin dezavantajları şunlardır. Denemeden ödeme yapmak, satın alma işleminde vakit kaybetmek, satın alma işleminde gerçekleşecek hatalar, eksik dosya sorunu, dosyalarda meydana gelecek sorunlar, dosyaları saklamak için alan ihtiyacı, ürünlere her istenilen yerden ulaşılamaması, vakit kaybı yapmak, yol parası harcamak, odanızda yer açmak.
Dijital içeriklerin günümüzdeki kullanım biçimi hakkında bilgi veriniz. Günümüzde birçok alanda yapılan çalışmalarla beraber teknolojinin hızlı bir şekilde ilerlemesi ve birlikte dijital içerikli ürünlerde de büyük artış gözlenmektedir. Dijital bilgileri ve etkinlikleri daha hızlı ve daha kolay bir şekilde gerçekleştirebileceğinizi ifade etmek doğru olacaktır. İnternet ortamında ve sanal ortamda rastladığımız her içerik dijital içerik olarak ifade edilmekte. Bununla beraber televizyon, bilgisayar, video oyunları, video konsolu gibi dışlar için normal hayatımızda yapamadığımız birçok şeyi kolay bir şekilde yapabileceğimiz ifade edilebilir. Ayrıca film, video izleme gibi, oyun oynama gibi, ders çalışma gibi birçok konularda bizden hayatımızı kolaylaştırır ve daha hızlı bir şekilde bilgiye ulaşabiliriz. Dijital içerikler bizlerin bilgi hazinesini geliştirmek ve kendimizi donatmak için bizler için bir lütuf olarak görünmesi gerekmektedir. Dijital içeriklerin internet ortamındaki paylaşımı ne tür sorunlara yol açabilir? Dijital içerikler internet ortamında paylaşılması sorunlar genel olarak bilmediğimiz kişilere bilgilerimizin veya aile bilgilerimizin verilmesi, paylaşılması sonucunda virüs programları gibi bilgisayarlara ve dosyalarımızın çalınmasına neden olabilecek kötü yazılımlara karşı ve bizlerin ruhsal, bedensel, zihinsel olarak zarar verebilecek materyaller sonucunda dijital ortamda karşılaşabileceğimiz sorunlardır. İşte bu nedenle var olan virüsler, kötü niyetli kişiler ve bilgilerimizin çalınması ve ruhsal zarar görmemek için dijital ortamlarda tanımadığımız kişilerle konuşmamalı, bilmediğimiz sitelere girmemeli, genellikle bildiğimiz güvenli siteleri tercih edilmesi ve zararlı yazılımlara karşı bilgisayarımızın şifrelenmesi, antivirüs programının kullanılması gibi sorunlara karşı alınabilecek önlemlerin başında geldiğini ifade etmemiz mümkün olur. Bu metin anlam bütünlüğünden yola çıkarak metnin sonuna en az 5 cümlelik bir paragraf da siz ekleyiniz. Bu ürünlerin lisanslı olarak alınması büyük bir önem taşımaktadır. Korsan ve izinsiz olarak indirilen müzikler, oyunlar gibi araçlar büyük bir zarar vererek ülkemizin ekonomik olarak zararlar verdiğini bilmek gerekir. Peki geriye ne almak kaldı? Lisanslı ürünleri tercih etmek. Okuduğunuz metnin ana düşüncesini yazınız. Teknoloji bizleri ulaşamayacağımız içeriklere ulaştırır. Teknoloji her geçen gün hayatımızın vazgeçilmez, daha da büyük bir parçası haline geliyor. Hayatımızı teknoloji sayesinde hem daha hızlı hem de daha verimli yaşadığımıza inanıyoruz. Teknolojinin hayatımıza kattıklarını inkar etmemiz, bize sağladığı faydaları görmezden gelmemiz mümkün değildir.
Bu arada burada önemli olan teknolojiyi nasıl kullanacağımızı iyi bilmemizdir. Teknolojinin yanlış kullanımı sonucunda dünyamızın başına ne türlü sıkıntılar açabileceğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir yandan kendi kişisel rahatımızı düşünürken bir yandan da gezegenimizi ve doğayı nasıl korumamız gerektiğini de öğrenmemiz kaçınılmaz hale geliyor. Bu duyarlılığın geliştirilmesi en az teknolojinin geliştirilmesi kadar önemlidir. Teknoloji hayatımızda faydadan çok zarar getirmektedir. Yanlış. Teknolojik gelişmeler doğayı olumsuz etkileyebilmektedir. Doğru. Doğanın korunması için bilinçlenme gerekmektedir. Doğru. Teknolojiyi geliştirirken bir yandan da doğaya karşı duyarlılık geliştirilmelidir. Doğru. Aşağıdakilerin hangisinde adın yerini tutan bir sözcük kullanılmamıştır? A. Bilgisayar kullanımı hızla artmaktadır. B. Teknoloji bizi bazen olumsuz etkiler. C. Kimileri uzayda hayat olduğunu düşünüyor. D. Diğer gezegenleri ve bunların uydularını inceledim. A şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde soru anlamı bir zamire sağlanmıştır? A. Bana nasıl bir hediye aldın? B. Siz buraya gelecek misiniz? C. Dün neden okula gelmedin? D. Kahvaltıda ne yemiş? A şıkkı bana nasıl bir hediye aldın? Doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.